Hepinize merhabalar, ben Ahmet Gökay Altay. Bugün Netflix'teki Record of Ragnarok dizisini incelemeyle karşınızdayım. Dizi incelemesine başlamadan önce benim vermek istediğim birkaç bilgi var. Bu, bu, bu da bu olarak geçmekte. Evet biliyorum, resimlere baktığınız zaman ikisinin ne alakası var diyebilirsiniz ama diziyi izlemeye başladığınızda aslında ikisinin güçler anlamında birbiriyle tuttuğunu görüyorsunuz. Record of Ragnarok'tan biraz bahsedecek olursak, Record of Ragnarok tanrılar ve insanlar arasında geçen bir savaşı temsil ediyor. Dizinin hikayesinin özü şu: 1 milyon yıldır hüküm süren insanlığın kaderi her 1000 yılda bir tanrıların bir araya gelmesi, Tanrı Konseyi'nin bir araya gelmesiyle belirleniyor. Bu tanrılar dediğimiz olay sadece aklınıza Zeus ve mitolojik sınıftaki tanrıları getirmesin. Hint tanrısından tutun da örnek veriyorum Japon tanrılarına kadar devam ediyor. Yani dünya üzerinde kıta ve kıta tapılmış olan, inanılmış olan tüm tanrılar bu Tanrılar Konseyi'nde yer alıyor. Bir de bu Tanrılar Konseyi'nin yanında Valkyrie'ler var. Bu Valkyrie'ler ne derseniz kanatlı melek tarzında insanlar. Aslında yarı insan yarı tanrılar. Bu Valkyrie'lerin özelliklerinden bir tanesi eskiden Hristiyanların inanış tarzında Valkyrie'ler aslında seçilmiş olan savaşçılara kendilerini birer silahmış gibi sunarlarmış ve bu savaşçılar bu silahlarla tamamıyla yenilmez hale gelirlermiş. Hikayemizin başına dönecek olursak, tanrıların yaptığı bu toplantıda insanlığın sonunu getirilmesine karar veriliyor. Çünkü insanların yapmış olduğu yıkım ve karmaşa artık limitleri aşmış durumda. Bu yüzden tanrılar da insanların hayatlarının son vermeye karar veriyorlar. Tam bu esnada tam karar verilecekken bu Valkyrie'lerden bir tanesi geliyor. Yani bu galiba Valkyrie'lerin başı ve diyor ki ben diyor bu kararın yanlış olduğunu düşünüyorum diyor. Tanrılar Konseyi'nin başındaki Zeus da ne demek istiyorsun sen diyor ve kendisini sorguya çekiyor. O sırada Valkyrie tanrılarla dalga geçer şekilde bir cevap veriyor. Bence diyor Ragnarok'ı ilan edelim ve kimin haklı olduğu bu turnuvanın sonunda ortaya çıksın. Yoksa siz korkuyor musunuz diyor. Tanrılarla bildiğiniz alay ediyor. Ragnarok arkadaşlar tanrılar ve insanlar arasında bir turnuva demek. Tanrılar Konseyi'nin kanunları arasında yer alır ve buna da uymak durumunda kalıyorlar biraz. Valkyrie'nin laflarından sonra tanrılar gülüp biz diyorlar insanları çok kolay bir şekilde yenebiliriz. Bunda hiçbir şey yok deyip kabul ediyorlar ve turnuva başlamış oluyor. Şimdi hikaye bu buraya kadar. Fakat bir de işin özü var. Açıkçası ben bu diziyi beğenmedim. Neden diyecek olursanız normalde ben bir anime izleyicisiyim. Bu da benim kanalda yaptığım ilk anime incelemesi. Ama bu dizi bildiğiniz 100-150 sayfa renkli görselin üst üste verilip altına seyirci coşkusu ve biraz da müzik Biraz efekt basılıp yapılmış olan bir anime gibi geldi bana. Yani ben hiçbir anime ruhu alamadım bu yapılmış olan çizgi yapıdan. Hatta bazı tanrılar benim hiç hoşuma gitmedi. Özellikle Zeus çok kötü olmuş. Çok fazla spoiler vermek istemiyorum. İnsanlar ve tanrıların birbiriyle savaştığı bir turnuvada kimlere yer aldığını size söylemek istemiyorum spoiler olmasın diye. Fakat bu anime işini galiba aldığım bilgilere göre de Warner Bros. Bu projeyi yapmış. Fakat olmamış. Yani gerçekten bir anime olmamış. Görseldeki karakterler ne kadar anime karakterlerine benzese de işin totali hiç öyle değil. IMDb puanına baktığımda 6.5 vermişler. Bence çok yüksek bir puan vermişler. Ben kendi puanım olarak 4.5 veriyorum bu yapıya. İzleyene kadar canım çıktı çünkü bir dövüş 5 bölüm falan sürüyor. Dövüş bitene kadar ya o arka hikayeler bilmem ne, yani çok da böyle ilginizi çekmiyor, çok da tutamıyor sizi orada. Hadi vursun, hadi onu yensin, hadi ona vursun diye böyle bekliyorsunuz. Şimdi kim kime vuracak? Aa, o ona vuruyor mu? Hani böyle bir <laughs> durum söz konusu. Evet, kameramın şarjı bitti. Her neyse. O ona vuracak mı? O onu yenecek mi? Acaba nasıl olacak? Ben belli bir yere kadar her şeyi tahmin ettim izlemeden. Aa bu da böyle olacak, aa bu da böyle olacak. Sonra bir yerden sonra beni bir şaşırttılar bir kere. İyi yerlerine doğru gelmek gerekirse karakterler arasındaki konuşmalar ve yaşam sorgulanması gibi durumlar var. Neden bunu istiyorsun? Neden böyle yapıyorsun? Hep nedenler üzerine giden bazı şeyler var, durumlar var. Ve burada gerçekten etkileyici ve güzel, vay lafı iyi koydu falan dediğiniz yerler olabiliyor. Bu açıdan fena değil. Onun dışında işte insanların <laughs> ve tanrıların böyle bir stadyumda kapışması falan <laughs> garip geliyor tabii. Tanrıların işte bazı güçlerini göstermesi ve insanların buna karşı koyabilmesi. Ama niye işte hani mantık olarak işte o silah, özel silahları var falan filan. Bu tarz şeyleri var ama yani bence eğlendirici ve merak uyandırıcı bir tarafı yok. Bu arada dövüşen insanlar açısından şunu söyleyebilirim. İnsanlık tarihi boyunca, yani doğumumuzdan şu anki zamana kadar en meşhur insanlık tarihine damga vurmuş kimler varsa hepsini görüyorsunuz. Dövüşen tarafta olarak. Bazılarını tanımayabilirsiniz. Ben mesela <clears throat> ilk bölümde bir tane bir karakter vardı. Şurada fotoğrafta da görüyorsunuzdur. Şu en başta dişli olan. Onu tanımıyorum mesela. Öyle bir karakter olduğunu da bilmiyorum dünyada. Var mı bilmiyorum, araştırmadım da. Ama dizinin <clears throat> yorumlarına falan da baktım. Özellikle Ekşi Sözlük'te araştırdım. Orada da bayağı bir gömmüşler. Haklılar. Güzel bir yapım olmamış bence de. Warner Bros. Bence anime dünyasından çıksın girdiği gibi. <laughs> Ama ikinci sezonun geleceği konuşuluyor. İkinci sezon nasıl olur bilmiyorum. Ki konuşuluyor dediğimde bir yana dizinin sonunda zaten ikinci sezonun geleceğinin mesajı da veriliyor.
Netflix açısından olumlu bir yapı olabilir ama tüm insanlık açısından bence çok kötü bir yapım. Yani IMDb'nin bunu 6.5 vermesini ben çok mantıklı bulamadım. Gerçi hoş birçok çok iyi dediğimiz projede IMDb'de çok düşük puanlar alıyor. Garip bir şey. Tomato'da hiç fiyat puanlamasına bakmadım. Ama Tomato puanlamasını da buraya veririm. Bu diziyle ilgili görüşlerim buydu. İzleyin diyemiyorum, izlemeyin de diyemiyorum. Çok hardcore anime izleyicileri varsa izlesinler ama onlara pek gelmeyebilir. Çünkü hardcore anime izleyicisi sırf çizgi film tarzında Japon karakterlerine benzeyen birkaç kişi var diye bunu izlemez. Bu kesinlikle bir anime değil bence. Sadece çizgiler anime çizgilerini andırıyor. O kadar. Onun dışında bir animenin size hissettirdiği duyguların hiçbirini hissettirmiyor. Açıkçası izlemeyin bence. <laughs> Neyse, bu diziyle ilgili de görüşlerim bu kadardı. Umarım yapmış olduğum bu videoyu beğenmişsinizdir. Lütfen bu tarz videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı ve lütfen sizin de bu konuyla ilgili düşünceleriniz varsa aşağıda yorumlar kısmında yazın. Belki aranızda çok beğenenler olmuştur ki onlarla da bu konuyu konuşuruz. Nesini beğendiğini sorarım. Belki benim atladığım yerler olmuştur. Onları da yazabilirsiniz. O zaman bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle diyorum. Hoşça kalın.